Hayvanların, özellikle de kedilerin, bizim göremediğimiz şeyleri görebildiğini söylerler. Bu hikaye beni bu söze sonuna kadar inandıran bir olayı anlatıyor. O gece evde tek başımaydım. Yanımda sadece kedim vardı. Adı Minnoş. Kendisi normalde dünyanın en uysal, en sakin canlısıdır. Gece yarısını biraz geçmişti. Ben koltukta oturmuş telefonuma bakıyordum. Minnoş ise odanın diğer ucunda kendi minderinde uyukluyordu. Her şey normaldi. Ta ki o ana kadar. Minnoş aniden başını kaldırdı. Gözleri fal taşı gibi açılmış, odanın boş bir köşesine kilitlenmişti. O an neye baktığını anlamadım. Çünkü baktığı yerde hiçbir şey yoktu. Sadece boş bir duvar ve bir abajur. Ama Minnoş sanki orada bir şey varmış gibi pür dikkat kesilmişti. Yavaşça yerinden kalktı, sırtındaki tüyler bir anda kirpi gibi diken diken oldu. Kamburunu çıkardı ve baktığı o boş köşeye doğru derin, hırıltılı bir sesle tıslamaya başladı. Bu, onun daha önce hiç duymadığım, adeta bir tehdit savuran, ilkel bir sesiydi. Korkmaya başlamıştım. "Minnoş, ne oldu güzelim?" diye seslendim. Ama beni duymuyordu bile. Gözünü bir an bile o köşeden ayırmadan sürekli tıslıyordu. Kalkıp yanına gitmek istedim ama bir güç beni koltuğa çivilemiş gibiydi. Odanın içindeki hava sanki bir anda ağırlaşmış, buz kesmişti. Kedimin bu kadar korkması beni de dehşete düşürmüştü. Çünkü biliyordum, hayvanlar sebepsiz yere böyle tepkiler vermezdi. O an ne olduğunu anlamak için ben de onun baktığı köşeye odaklandım. Ama nafile, orada hala hiçbir şey yoktu. Sadece boşluk ve tam o sırada o köşeden, o boşluktan fısıltı gibi ama bir o kadar da net bir ses geldi. Kalın ve boğuk bir erkek sesiydi. Buz gibi bir ses ve sadece tek bir cümle söyledi. "Onu sen göremiyorsun." O an kanım dondu. Minnoş'un çığlık gibi bir miyavlamasıyla kendime geldim. Nasıl olduğunu anlamadan yerimden fırladım ve kedimi de kaptığım gibi kendimi odadan dışarı attım. O gece sabaha kadar ışıklar açık, salonda oturdum. O odaya bir daha asla yalnız girmedim ve o sesi bir daha hiç duymadım. Ama kedim hala ara sıra o köşeye bakıp usulca hırlıyor. Ve ben her seferinde o boşlukta ne olduğunu bilmenin korkusuyla yaşıyorum. Bu tür hikayeleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.